Değiştiriyorum. Barcelona, Marsilya, Marsilya standart 7 numara diyeyim ama 7 bile çok ona. Sporting'i 8'e koyuyorum. Ne geldi? Celtic mi? Geç, Celtic'e sıralama yok. Başka Atletico Madrid, İspanya takımları bayağı önde geliyor. Benfica. Benfica'yı 5 numaraya koy. Benfica inanılmaz derecede yükselme sağladı. Borussia Dortmund. Borussia Dortmund'u 3 numaraya koyuyorum. Bakalım Chelsea. Chelsea'yi 6'ya koyalım. Chelsea İngiltere'de standart orta düzey. Hayır, olamaz. Real Madrid geldi. Bunu beklemiyordum. 1 numaraya koyacaktım Real'e ama 2 numaraya koymam lazım. Bilemedim. Ajax 9 numara ve sonuncu olarak Manchester United. Altay Bayındır'a başarılar diliyorum. Benim sıralamam bu şekilde.